Miray aşkım hadi artık yemek hazır değil mi? Çok acıktım.
Ha, ne yemeği fakir? Evde yiyecek hiçbir şey kalmadı. Ne hazırlayayım?
Ne? Nasıl kalmadı? Ee, ne yapacağız biz şimdi?
Yapacak bir şey yok fakir. Bugün de aç kalacağız.
Of ya of, çok acıkmıştım.
Şu halimize bakın ya, ne kadar fakiriz.
Şuna bakın.
Şuna bakın, yaşadığımız ev bile topraktan. Yiyecek yemeğimiz bile yok. Bu ne böyle, yeter artık.
Efekan canım torunum, yapacak bir şey yok. Biz fakir ailesiyiz.
Aynen öyle, adı üstünde biz fakir ailesiyiz. Paramız da yok, pulumuz da yok.
Ama istersek bir sürü paramız olabilir. Bu hayattan kurtulabiliriz. Çok güzel bir eve yerleşip çok güzel yiyecekler yiyebiliriz.
İyi de nasıl yapacağız bunu Efekan? Fakiriz biz.
Aynen öyle, parayı nereden bulacağız?
Aklıma çok güzel bir plan geldi. Var mısınız?
Neymiş planın Efekan, söyle bakalım.
Eğer bu söylediğim planı yaparsak bir sürü paramız olur, hatta zengin bile olabiliriz.
Neymiş o plan canım torunum, söyle bakalım, hemen söyle.
Çok basit. Yapacağımız tek şey vampir kostümleri bulmak.
Vampir kostümü mü? Ne yapacağız ki kostümü?
Vampir kostümlerini giyip insanları korkutacağız. Eğer para vermezlerse onları ısıracağımızı söyleyeceğiz. Böylelikle herkes korkacak ve onları ısırmamamız için bize para verecek.
Vay canına, harika bir fikir.
İyi ama ya bizim vampir olmadığımızı anlarlarsa?
Merak etmeyin, anlamazlar. Var mısınız bu plana? Böylelikle zengin olabiliriz. Hem de insanları korkutur, eğleniriz.
Tamamdır, ben varım.
Tamam o zaman ben de varım.
İşte bu, süper. O zaman ben kostümleri getiriyorum. İşte oldu. Kostümlerimiz de hazır. Artık geriye zengin olmamız için hiçbir engel kalmadı.
Vay canına, gerçekten de aynı vampirlere benzedik, tipimize bak.
Ay evet, aynı vampirlere benzedik.
Evet canım ailem, aynı vampirlere benzedik. Şimdi planı uygulamaya sokma vakti. Gidip insanları korkutacağız ve onları ısırmamamız için para verecekler. Para vermezlerse de ısıracağız.
Tamamdır o zaman. Herkes sokağa, herkes paraları toplasın.
Evet, akşam olduğunda bakalım ne kadar paramız var, burada buluşuruz.
Tamam o zaman, herkes göreve, hadi marş marş. Evet, bakalım bugün kaç para toplayacağım. İşte ilk kurbanlarımı buldum. Gelin bakalım buraya, ısırma vakti. Hey arkadaşlar, ne yapıyorsunuz bakalım he? <laughs>
Hı, oha Efekan, ne oldu oğlum, bu halin ne?
Ay vampir bu, vampir. Evet doğru bildin, vampir. Şimdi sizi ısırıp kanınızı emeceğim. Ve sonrasında siz de vampir olacaksınız. Gelin bakalım buraya. Sakın kaçayım falan demeyin, ısıracağım sizi.
Hı, oğlum dur, ne olur ısırma lan bizi, ne olur yalvarırım.
Ay evet, ne olur bizim kanımızı içme vampir efekan, ne olur ne olur. Hayır, ısıracağım sizi, içeceğim kanınızı, gelin.
Hayır oğlum, ne olur bizi ısırma, ne istersen yaparım, ne olur ısırma, ne olur.
Demek ne istersem yaparsınız öyle mi?
Ay evet, sen yeter ki bizi ısırma. Ne istersen yaparız. Ne olur ısırma.
O zaman bana bir sürü para verin, yoksa sizi ısırırım.
Tamam, cebimdeki tüm para senin olsun. Lütfen beni ısırma lütfen. Vampir olmak istemiyorum.
Ay evet, ben de bütün harçlığımı sana vereceğim. Lütfen ısırma beni.
Tamam madem öyle bu seferlik sizi ısırmıyorum. Çıkartın bakalım paraları.
Al al, hepsi senin olsun, hepsi senin olsun. Yeter ki kanımızı emme vampir efekan.
Güzel, sevdim bu işi. Hadi görüşürüz. Daha ısırmam gereken çok insan var. Hadi bay bay.
Oh be, korktum resmen kanımızı emecek diye, ucuz kurtulduk.
Ay evet, çok iyi kurtulduk. Isırıyordu bizi az kalsın.
<laughs> Kerizler gerçek vampir olduğumu anlamadılar bile. Gerçekten onları bir an için ısıracağımı düşündüler.
Oh be, bankadaki tüm paramı çektim.
Hı, işte hedefim orada zengin. Şimdi gidip zenginden bütün paralarını alacağım. Bekle beni zengin, ecelin geliyor.
Hı, ne oluyor lan fakir, bu sen misin?
Aynen öyle zengin, benim, gördün mü, vampir oldum.
Ne, vampir mi oldun ama ama nasıl?
Basbayağı zengin, görmüyor musun? Vampirim işte, vampir. Karnım da çok acıktı. Şimdi senin kanını emeceğim, gel buraya.
Ne, benim kanımı mı emeceksin? Lütfen fakir, benim kanımı emme, sen benim kardeşimsin.
Yapacak bir şey yok zengin, çok acıktım, gel buraya, ısıracağım seni.
Hayır, kanımı emme benim, ısırma beni lütfen, vampir olmak istemiyorum.
Isıracağım seni işte, ısıracağım.
Lütfen fakir, beni ısırma, başkasını ısır, ne istiyorsan yaparım, yalvarırım lütfen.
Demek ne istersem yapacaksın öyle mi?
Evet, sen yeter ki beni ısırma, ne istersen yaparım.
Tamam o zaman elindeki paraları bana vereceksin, hadi bakalım.
Hı, ama beni ısırmayacaksın değil mi? Hepsini sana vereceğim, yeter ki beni ısırma, vampir olmak istemiyorum.
Evet evet, sen o paraları bana ver, ben seni hayatta ısırmam.
Tamam fakir, al al, sen yeter ki beni ısırma, bütün param senin olsun.
Aferin zengin, adam ol böyle, bütün param benim oldu.
Evet, al hepsini senin olsun, yeter ki ısırma beni.
Tamam tamam korkma, seni bu seferlik affediyorum, hadi görüşürüz.
Oh be, ucuz yırttım, alt tarafı beni ısırıyordu az kalsın.
Kerize bak ya, beni gerçek vampir sandı. Bütün parasını bana verdi. <laughs>
Hı, vay canına, şuraya bak, araba galerisi. Vay be, birbirinden güzel arabalar var, keşke biri benim olsa. Ama ben vampirim, istediğimi alabilirim. Gel bakalım buraya. Selamın aleyküm, vampir efekan geldi.
He, inanmıyorum, bu bir vampir, vampir, inanmıyorum.
Kolay gelsin birader.
Sağ ol vampir abi, buyur, ne istemiştin?
Ne isteyeceğim? Araba istiyorum tabi.
Ee, tam adresine geldiniz, birbirinden güzel arabalarımız var. Şu kırmızı araba tam size uygun, ne dersiniz?
Daha lüks bir şey lazım. Daha güzel, daha spor bir araba ver.
Tabii efendim, demek ki paranız çok, öyle mi?
Ne parası? Para falan vermeyeceğim. Bedavaya alacağım.
Ama efendim burada bedavaya araba yok ki. Bizim arabalarımız çok pahalı arabalardır.
O zaman ben de seni ısırırım.
He, şey, lütfen ısırmayın beni.
Eğer seni ısırıp kanını emmemi istemiyorsan bana istediğim arabayı vereceksin, anladın mı? Yoksa seni de ısırıp vampire dönüştürürüm.
Efendim ne olur yapmayın, ne olur.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Peki efendim, şu siyah arabayı size vereyim.
Beni rahat bırakın, ısırmayın olur mu?
Hayır, bu külüstürü istemiyorum. Şuradaki kırmızı Lamborghini'yi bana vereceksin.
Ama efendim o bizim en pahalı arabamız. Tam olarak yüz milyon değerinde.
Beni ilgilendirmez. Ya o arabayı bana bedavaya verirsin ya da seni ısırır kanını emerim. Vampire dönüştürürüm.
Efendim ne olur yapmayın, patron beni kovar.
Tamam o zaman benden günah gitti. Isırıyorum seni, gel buraya.
Tamam tamam durun, ısırmayın, tamam veriyorum veriyorum. Alın efendim, bu araba sizin olsun, yeter ki beni ısırmayın, buyurun buyurun.
Ha şöyle, aferin, yola gel, bu araba artık benim.
Evet efendim evet, siz yeter ki beni ısırmayın, araba sizin olsun.
Güzel, hadi bakalım görüşürüz, gittim ben. İşte bu, bedavaya arabam oldu. Yaşasın be yaşasın, bu vampir planı gerçekten de işe yarıyor. Bu son model arabayı gerçekten de bedavaya aldım, inanamıyorum. İşte eve de geldik, bakalım bizimkiler bugün ne kadar toplamışlar. İşte geldim, selamun aleyküm.
Vay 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 Efekan torunum hoş geldin.
Hoş buldum hoş buldum, bakın bir sürü para topladım, siz ne yaptınız?
Biz de bir sürü para topladık, şuna bak, iki çanta dolusu.
Vay be, bir o kadar da ben topladım.
Ay evet, ben de topladım. Ayrıca bir tane de burada arabanın içinde paralar da var.
Evet evet bende de var bak bir sürü.
Oha, siz benden de fazla toplamışsınız.
Evet, bu plan gerçekten işe yaradı Efekan. Senin planın sayesinde zengin olduk.
Evet, herkes bizi vampir sanıyor ve bütün paralarını bize veriyor.
Aynen öyle. Umarım vampir olmadığımızı anlamazlar.
Ay evet, vampir olmadığımız anlaşılırsa yanarız.
Arkadaşlar biz aslında gerçek vampir değiliz, sahte vampiriz. Bunlar da kostüm. Lütfen siz sakın yorumlarda bizim sahte vampir olduğumuzu yazmayın. Yoksa bütün paramızı geri alırlar.
Aynen öyle. Sakın ağzınızdan kaçırmayın.
Evet arkadaşlar, lütfen sakın yorumlara vampir olmadığımızı yazmayın.
Aynen öyle. Biz böyle insanları kandırıp paralarını alacağız.
Evet arkadaşlar, sakın yazmayın sakın. Hadi diğer videolarda görüşürüz.
Aynen öyle. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olun. Olmazsanız sizi ısırırım.